Code Geass birçok nedenden fazlasıyla sevdiğim bir anime. Tabi şu an bunları saymakla uğraşmayacağım. Çünkü konumuz bu değil. Konumuz bu güzelim serinin içine eden Code Geass Dakkan no Roze. Ya belki biraz abartıyorsun diyebilirsiniz ancak Naruto'nun nasıl Boruto serisi olarak devam ettiğini eleştiriyorsak bunu çok ama çok daha fazla eleştirmemiz lazım. Zaten ne kadar rezalet olduğunu sezon videosunda biraz bahsettim. Şimdi ise biraz daha detaylı bir şekilde bahsetmeye çalışacağım. Gerçekten böyle bir serinin içine eden bir anime kim hangi kafayla onayladı çok merak ediyorum. Sadece bu anime de değil. Code Geass'ın adı altında çıkan devam filmi de tam bir rezillikti. Ancak Dakkan no Roze iyice sınırları zorlayan bir yapımdı. Kesinlikle Code Geass evrenine bir hakarettir. Neyse işte kısaca Code Geass'ın animesine hakaret olduğundan kısaca bahsetmeye çalışacağım. Ama hadi öncelikle konusu nasılmış biraz bakalım, değil mi? Animemiz Britanya'nın yıkılmasının ve bölünmesinin ardından Schneizel tarafından Birleşik Uluslar Federasyonu altında toplanmasının ve bunlardan sonra ise Japonya'yı ani bir saldırıyla ele geçirmelerinin ardından kurulan Neo Britanya İmparatorluğu döneminde geçmekte. Tabi anlattıklarım sadece detaylar. Tüm olayların nasıl yaşandığını bilmiyoruz. Neo Britanya eski zamanlardaki gibi Japonlara zulmetmeye ve onları 11 olarak çağırmayı eskisi gibi devam ediyor. Burada ise ana karakterimiz Rose ve abisi Ash iki paralı asker olarak Japon bir isyancı grubunun çağrısı üzerine yardıma gidiyorlar. Ancak Japonlar bu ikiliye güvenme konusunda emin olmadıkları için yeteneklerini ve güvenlerini göstermeleri gerekmektedir. Bunun için Japonlar Einberg'lerden oluşan iki kardeşi Japon halkına zulmettikleri ve insanları katlettikleri için ortadan kaldırmalarını isterler. Rose bunu kabul eder ve abisi Ash ile beraber sürpriz bir saldırıyla saldırırlar. Kısa sürede kazanırlar ve biz burada aslında Rose'un gerçek kimliğini öğreniriz. Aslında Rose bir kızmış. Bir de şu an daha bahsetmediğim ama animenin daha ilk sahnesinde bir mekadan kaçan iki küçük kız var ve bunlardan biri olan Sakuya Sumeragi aslında Rose'dur ve kısaca kimliğini saklıyordur. Neyse işte buradaki olayları cihazını da kullanarak çözer ve ben burada normalde Rose'un daha farklı bir cihaz olduğunu sanıyordum. Ancak biraz spoiler olacak, bu Lelouch'un cihazıymış. Kısaca burada bile farklılık yapmaya uğraşmamışlar. Neyse işte bizim ana karakterin amacı kısaca ilk başta gösterilen iki kızdan biri olan Sakura'yı kurtarmak ve öldürülen ailesinin intikamını almaktır. Peki anlattıklarım kadarıyla az çok anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Ama bu bildiğin aynı hikaye değil mi şimdi? Tabii ki farklılıklar var. Farkındayım. Ancak şöyle bir bakarsak gene Japonlar işgal altında ve bazı isyancı gruplar Neo Britanya'ya karşı, ana karakterimiz ise gizli bir kimlikle gene birini kurtarmaya çalışıyor ve intikam peşinde. Kısaca gene Britanya'yı yıkmaya çalışıyor. Peki Code Geass nasıldı? Japonlar işgal altında ve bazı isyancı gruplar Britanya'ya karşı bağımsızlığını kazanmaya çalışıyor. Lelouch ise gizli bir kimlikle kardeşini korumaya ve Britanya'dan intikam almaya çalışıyor. Ana hikaye direkt olarak aynı ya. Bir de ilk bölümde Rose'un neden mesela Sakuya Sumeragi olduğu açıklıyorsunuz ki? Amacınız beklenmedik bir anda yapıp plot twist yapmak değil mi? Eğer bu ise ilk bölümden şaşırmamızı beklemeyin. Değilse de neden en başta kimliğini söylemediniz ki? Uzatmaya gerek yoktu. Bir de abisi sandığımız herifin aslında Geass ile kontrol edildiğini neden erkenden açıklıyorsunuz? Bunu da Sonralara saklayıp vuruculuğunu daha da arttırabilirsiniz. Ama yapmamışsınız. Bu kadar basit şeyleri bile kaçırmanız garibime gitti. Ha ben çok iyi yazarım demiyorum kesinlikle. Ama buradakiler bariz hatalar. Peki serinin kopya olmasını ve diğer şeylere geçmem gerekirse. Benim en çok gözüme batan detay olan Lelouch'un bütün yaptıklarının çöpe atılması. Ciddili adamlar bildiğin geldi ve yapılan her şeyi çöpe attı. Hayır, zaten çöpe atmayı planlıyorsanız neden Lelouch'un bu kadar uğraşını ve fedakarlığını gözümüze sokuyorsunuz ki? O kadar 50 bölüm boyunca Britanya'nın çöküşü hikayesinin tekrardan Neo Britanya kurulsun diye mi yapıldı? Hadi bunu geçtim. Lelouch neden hiç umurunda değilmiş gibi takılıyor bu yeni seride? Adam salmış bildiğin. Ne olursa olsun beni iplemez kafasında. Kısaca nereden tutsam elimde kalıyor bu konuda. Peki karakterler nasıl dersiniz? Öncelikle ana karakterimiz Rose veya asıl kimliği Sakuya Sumeragi. Açıkçası birçok kişilik özelliğini Rose kimliğindeyken saklıyor. Rose kimliğinde rahat ve neşeli biriyken Sakuya olaraksa daha soğuk ve hesapçı bir kimliğe bürünmekte. Ancak bu kadar kişilik özelliği yeterli. Karakterin kız olmasıyla alakalı falan hiçbir sorunum yok. Ancak bu sahne nedir ya? Bildiğin ecchi anime sahnesinden fırlama. Bu neden böyle bir animede var ki? Bir de o kadar büyük şeylerin nasıl saklandığını merak ediyorum. Abisi Ash Phoenix ise kendisi Geass ile kontrol edildiğinden dolayı ilk başlarda görev odaklı ve başka şeylere çok fazla duygu beslemeyen biri olarak görürken bu zamanla hem dışarıya gösterdiği yüzü hem de geçmişiyle beraber değişiyor. Ancak yine bir şeyler denemiş gibiler ve olmamış. Neden mi böyle diyorum? Çünkü Ash'in amacı Geass ile kontrol edilmeden önce de aslında Sakuya Sumeragi'yi bulup korumakmış. Ancak Sakuya bunu babasını öldürdü olarak biliyordu ve işi için kullanıp öldürmeyi planlıyordu. Şimdi ise bunları öğrendiği için hem de ölü kardeşinin kılığında olduğundan duygusal bir şok geçiriyor. Ve sanırım bu hikaye aşka da yönelecek gibi duruyor. Kısaca yapacağınız işin neyse. Peki görsellik ve animasyonlar nasıl derseniz 2006 yılında çıkan Code Geass ile aralarında pek bir fark yok. Hatta neredeyse aynılar. Bunu eski yapımın çok iyi görselliği ve animasyonları var olarak da algılayabilirsiniz. Ya da kendilerini hiç geliştirmedikleri olarak da yorumlayabilirsiniz. Karar sizindir artık. Kısaca orijinal Code Geass animesine hakaret bir yapım olduğunu düşünüyorum. Açıkçası bu Code Geass izlememiş biri için dediğim birçok detay muhtemelen gözüne batmayacaktır. Ancak izlemiş birisinin ne demek istediğimi az çok anlayacağını düşünüyorum. Neyse o zaman ben yavaştan kaçıyorum. Code Geass Dakkan no Roze hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere o zaman. Hadi ben kaçar.